Öğretmenler odasında ise farklı bir telaş vardı. Her biri, o günün ders planlarını gözden geçiriyor, öğrencilerine en iyi şekilde eğitim verebilmek için son hazırlıklarını yapıyordu. Koridorda yankılanan zil sesiyle birlikte sınıflar birer birer dolmaya başladı. Çocuklar, sıralarına yerleşirken gözlerinde hem merak hem de heyecan vardı. Yeni bir şeyler öğrenmenin verdiği hevesle dolup taşan sınıflar, sabahın erken saatlerinden itibaren enerjik bir atmosfere bürünmüştü. Okulun bahçesinde ise kısa bir süre önce sessizce duran kuşlar, çocukların neşeli sesleriyle canlanmış, sanki bu canlılığın bir parçası olmuşlardı. Şafak İlkokulu'nda yeni bir gün, umut ve öğrenme dolu bir şekilde başlamıştı. Elif'in sınıfta yarattığı pozitif enerji, herkesin gününü aydınlatırdı. Öğretmenler de onun bu yardımsever ve neşeli tavrından oldukça memnundu. Elif, yalnızca sınıfın düzenine dikkat etmekle kalmaz, aynı zamanda arkadaşlarının derslerde başarılı olmalarına da yardımcı olurdu. Onun bu içten ve samimi yaklaşımı, pek çok kişiye ilham kaynağı olurdu. Elif'in en büyük hayali ise bir gün öğretmen olmak ve kendi öğrencilerine tıpkı şimdi yaptığı gibi destek olmaktı. Onun bu azmi ve sevgisi, hayallerine ulaşmasında en büyük yardımcısı olacaktı. Hanım, sınıfın yeni üyesi Emir'i tanıttıktan sonra dersine başladı. Emir, sınıftaki diğer çocukların meraklı bakışlarına alışmaya çalışırken, Elif ona gülümsedi ve nazik bir şekilde, "Bir problemin olursa bana sorabilirsin," dedi. Emir, Elif'in bu hoş karşılamasıyla biraz rahatladı. Gün ilerledikçe, sınıf arkadaşları Emir'e okulun çevresini gösterdiler ve hep birlikte oyunlar oynadılar. Emir, yeni okuluna alışmanın düşündüğünden daha kolay olabileceğini fark etti. Gül Hanım'ın sıcak karşılaması ve Elif'in dostane tavrı sayesinde, Emir kendini bu yeni ortamda daha güvende ve kabul edilmiş hissetti. Elif, Emir'in durumunu anlayınca arkadaşlarıyla konuşmaya karar verdi. Öğle arasında sınıfça bir plan yaptılar. Herkes küçük bir miktar para biriktirip Emir'e yeni bir top almak istiyordu. Herkesin katkısıyla birkaç gün içinde yeterli parayı topladılar. Okul çıkışında Elif ve birkaç arkadaşı en yakın spor mağazasına gittiler ve güzel, renkli bir top seçtiler. Ertesi gün, teneffüste Emir'e sürpriz yapmak için sabırsızlanıyordu. Emir'e topu verdiklerinde gözlerindeki şaşkınlık ve sevinç, tüm sınıfı mutlu etti. O günden sonra Emir, artık arkadaşlarıyla oyunlara katılıyor ve yüzünde daima bir gülümseme taşıyordu. Bu küçük jest sadece Emir'in değil, tüm sınıfın dostluk bağlarını güçlendirmişti. O günden sonra Emir'in sınıfla olan ilişkisi tamamen değişti. Artık herkes onu seviyor ve onunla vakit geçirmek istiyordu. Elif ve arkadaşları Emir'in neşesinin sınıfın genel atmosferine nasıl olumlu bir katkı sağladığını fark etti. Her teneffüs, bahçede toplanıp oyunlar oynuyor, kahkahalarla dolu dakikalar geçiriyorlardı. Emir, bu yeni arkadaşlıklar sayesinde özgüven kazandı ve derslerde de daha aktif bir hale geldi.
Bu değişim, sadece Emir için değil, tüm sınıf için bir dönüm noktası oldu. Birlikte geçirilen her an, dostluk bağlarını daha da güçlendiriyordu ve bu, okul hayatlarını çok daha keyifli ve anlamlı hale getirdi. Öğretmenin duyurusu, sınıfta büyük bir dayanışma ruhu yarattı. Herkes, selden etkilenen ailelere nasıl yardım edebileceğini düşünmeye başlamıştı. Öğrencilerin azimli ve yardımsever tavrı, öğretmenlerini de gururlandırdı. Elif'in kullanılmayan montları getirme fikri, birçok çocuğun kendi gardırobunu gözden geçirmesine ilham oldu. Mert'in eski kitaplarını bağışlama teklifi, hem bilgi paylaşımını hem de dayanışmayı güçlendirdi. Zeynep ve annesinin kek yapıp gelirini bağışlama düşüncesi, yaratıcı ve pratik bir çözüm sunuyordu. Herkes bir araya gelerek, küçük ama anlamlı katkılarla büyük bir fark yaratabileceklerini gördü. Bu olay, sınıfın birlik ve beraberliğini pekiştirdi ve öğrencileri, başkalarına yardım etmenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Emir'in yüzü aydınlandı. Elif'in fikri ona çok mantıklı geldi. Ertesi gün okula giderken kartpostalları da yanına aldı. Okuldaki arkadaşları ve öğretmenleri Emir'in yaptığı kartpostalları görünce çok etkilendiler. Herkes bu güzel düşünceyi desteklemek istedi. Kartpostallar kısa sürede tükendi ve elde edilen gelir yardım kampanyasına bağışlandı. Emir, başkalarına yardım etmenin verdiği mutluluğu hissetti. Babasının dediği gibi, yardım etmek için büyük şeylere gerek yoktu. Küçük bir fikir, büyük bir etki yaratabilirdi. Bu deneyim, Emir'e hayatta başkalarına yardımcı olmanın ve küçük de olsa katkıda bulunmanın ne kadar değerli olduğunu öğretti. Çocuklar için bu etkinlik, hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyim oldu. Küçük bir girişim başlatarak, dayanışmanın ve takım çalışmasının önemini keşfettiler. Mert'in limonataları, Zeynep'in nefis kekleri ve Emir'in ilgi çekici kartpostalları sayesinde, farklı yeteneklerin bir araya gelerek nasıl büyük bir başarı elde edebileceğini gözlemlediler. Elde ettikleri 450 lira, onların emeklerinin karşılığında elde ettikleri ilk gerçek kazançtı ve bu, onları gelecekteki projeleri için daha da motive etti. Böylece, sadece para biriktirmekle kalmadılar, aynı zamanda arkadaşlıklarını pekiştirerek unutulmaz bir anı yarattılar. Gül Hanım'ın bu sözleri, öğrencilerinin başlattığı kampanyanın ne kadar anlamlı ve etkili olduğunu gözler önüne seriyordu. Öğrenciler, sadece bir projeyi tamamlamakla kalmamış, aynı zamanda dayanışma ve yardımlaşmanın gücünü deneyimlemişlerdi. Birlikte çalışarak, topluma katkıda bulunmanın ve zorlukların üstesinden gelmenin mümkün olduğunu öğrenmişlerdi. Bu deneyim, onların gelecekteki yaşamlarında da rehber olacak bir ders niteliğindeydi. Öğrenciler, birlikte hareket ettiklerinde ne kadar büyük değişimler yaratabileceklerini görmüş ve bu birliktelik ruhunu içselleştirmişlerdi. Gül Hanım, öğrencilerinin bu başarılarından dolayı gurur duyuyordu ve onların gelecekte de topluma faydalı bireyler olacaklarına inancı tamdı.
Çocuklar kasabada selden etkilenen aileleri ziyaret ettiklerinde, sadece maddi yardımda bulunmadılar, aynı zamanda duygusal bir destek sundular. Dar sokaklardan geçip girdikleri küçük evde, sel felaketinden etkilenen ailenin çocuklarıyla tanıştılar. Elif, oyuncak ayısını küçük kıza verdiğinde, kızın yüzündeki mutluluk anı herkesin yüreğine dokundu. Mert'in hediye ettiği hikaye kitabı ve Zeynep'in ikram ettiği kekler, o anı daha da özel kıldı. Emir'in, "Yalnız değilsiniz" mesajını içeren kartpostalı ise, o evdeki herkes için umut dolu bir hatırlatma oldu. Kadının teşekkür dolu bakışları ve sözleri, çocukların yardımseverliğinin ne kadar değerli olduğunu gösterdi. O gün, yardımlaşmanın gücünü, sevgi ve şefkatin ne kadar derin bir etki bırakabileceğini öğrendiler. Yardım etmek, maddi desteğin ötesinde, birinin kalbine dokunmak ve onlara yalnız olmadıklarını hissettirmektir.